Bosna Hersek'te halk bebeklerinin kimlik kartına sahip olabilmesi için hükümeti göreve çağırıyor. Saraybosna'nın parlamento binasına çıkan yollarını kapatan birçok gösterici yeni düzenlemelerin bir an önce meclisten geçmesini istiyor.
Ovo može biti početak promjena, svakako sada nećemo sa ulice donositi zakone i mijenjati, ali ovo može biti početak razgovora, pregovora o tome da se zakoni implementiraju i da se ne maže narod u oči sa nekim privremenim rješenjima kao što su oni to donijeli.
Bu değişimin başlangıcı olabilir. Sokaklarda kanun yapamayız veya onları değiştiremeyiz ama bu bize geçici çözümler sunmak yerine kanunları uygulamaya geçirmek adına görüşmeleri başlatmak için bir ilk adım olabilir. Savaştan 20 yıl sonra Bosna Hersek bir adım bile ilerlemedi. Her gün daha da geriye gidiyor. Anayasa Mahkemesi'nin vatandaşlık numarasıyla ilgili kanunu iptal kararının ardından meclisin de yeniden düzenlemeye gitmemesiyle kararın geçerli olduğu 12 Şubat tarihinden sonra doğan hiçbir bebeğe kimlik çıkartılamıyor.